Ki biz Hristiyanız ama Allah o bir, değil mi? Allah yaşasın bizim canımızda. Neçin ki yani ne o Allah, o sevda.
Gagavuzya'nın en değerli öğretmenleriyle, en eskimeyen öğretmenleriyle beraberiz. Yolda geçerken karşılaşmış olduk. Gagavuz dedik, evet Gagavuz ama Mişo aynı zamanda Adıyamanlı çıktı. Türkiye'den özellikle baylar gelip burada Gagavuz kızlarıyla evleniyorlar.
Evleniyorlar, burada da kalıyorlar.
Burada kalıyorlar.
<laughs> Da, da, da. Ay çekirge, çekirge, sivri butlu çekirge, çekirgeyi naladım, Edirne'ye yolladım. Gagavuz halk türküsünde nereden çıkar kasaba Edirne? Çünkü biz ne zamansa orada bulunmuşuk. Yaşasın Türk dünyası.
Hristiyan Türklerin yaşamış olduğu Gagavuzya Cumhuriyeti'nden dünya alem herkese merhaba. Bugün Gagavuzya'nın şirin bir şehri Volkaneş'teyiz. Hem şehri gezeceğiz hem de şehirdeki insanlarla sohbet edip onlardan Gagavuzya'yı dinleyeceğiz. Başlıyoruz. Merhaba.
Ee, merhaba.
Türkçeyi çok güzel konuşuyorsunuz siz. Okulda öğreniyor musunuz Türkçe? Gagavuzca?
Gagauzça bileyim, Türkçe bilmeyeyim.
Gagavuzca, Türkçe aynı zaten. Ben sizi çok iyi anlıyorum. Gagavuzcayı evde mi öğrendin, okulda mı öğrendin?
Şkolada.
Okulda. Nasıl? Gagavuzca güzel mi?
Güzel. Güzel. Küçük, <laughs> küçük ama pek güzel.
Benim de bir kızım var. Sizlerin yaşında, on yaşında. Sizler çok güzelsiniz. İnşallah ileride çok güzel bir hayatınız da olur. Tamam. Başarılar diliyorum size. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür. Teşekkür.
Hoşça kalın. Merhaba beyler. Nasılsınız?
İyi, siz?
Sağ olasın. Adım Ahmet.
Mişa.
Mişa, Mişa.
Igor.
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 Mişa Igor. Familya ismi?
Tokay.
Tokay. Senin familya?
Igor. Igor. Familiya Pamukçu.
Pamukçu.
Evet.
Pamuk mu satarmış?
<laughs> Evet.
Türkiye'ye gittin mi?
Türkiye? Ee, yok. Gittim ben.
Sen gittin mi Türkiye'ye?
İstanbul'a gittim.
Nasıl buldun Türkiye'yi?
Ben zaten oradan doğdum zaten.
Öyle mi?
Aha.
Nasıl orada doğdun?
Öyle. <laughs> Doğdum e, Adıyaman'da.
Adıyaman'da doğdun. Annen Gagavuz.
Aha. Baban Türk.
Baban Türk. Baban nerede peki?
Orada?
Gidip geliyor musun babanın yanına Adıyaman'a?
Aha, gidiyordum. Güzel, güzel burası. Ama burası daha güzel çünkü burada büyüdük zaten.
Gagavuz dedik. Evet Gagavuz ama Mişo aynı zamanda Adıyamanlı çıktı. Ne kadar oldu buraya geleli?
Ben?
Sen.
Ben küçükten geldim buraya.
Anneniz Hristiyan Gagavuz Türk, babanız Müslüman Türk.
Siz de onların evladısınız. İnanç nasıl oluyor?
Ee, en güzel e, insan olmak gerekiyor. O kadar.
Hristiyan veya Müslüman olmaktan önce insan olmak lazım diyorsunuz.
Aha, doğru.
Çok güzel bir şey söylediniz. Mişo, senin baban İstanbul'da. Dolayısıyla bence sen Avrupa yerine İstanbul'a gitmeyi düşünsen daha iyi olmaz mı?
Yok. <laughs> Çünkü yurt dışında da var yerler nerede daha çok e, para veriyorlar sizin iş yaptığın için. Onun için.
İnşallah en kısa zamanda babanla, kardeşinle hep beraber bir aile olursunuz. Babana ne demek istersin?
Kendine iyi bak. Gelirim yakın zamanda.
Gagavuz evlattan Adıyamanlı babaya mesajı da aldık. Yakında evladın yanında. Al. Allah'a ısmarladık. Gagavuzların kilisesini de ziyaret ettik. Dualarına katılmış olduk. Bütün peygamberlere dua ediyorlar. Onu fark ettim. Bir de ibadetlerinde rukiye benzer hareketler yapıyorlar. Herhalde o da onların namazı olmuş oluyor. Evet. Merhaba hanımefendiler. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Hepimiz Gagavuz muyuz?
Evet.
Var, Rus da var, Moldovan da var, Bolgar da.
Bulgar.
Öğretmenler.
Yani öğretmensiniz hepiniz.
Hepsimiz.
Emekli öğretmenler.
Pensiyada.
Gagavuzca öğretiyor muydunuz okuldayken?
İptal ettiydiler ama eskiden elli ikiden elli dokuza altmışa kadar vardı Gagavuz ana dili. Şimdi var okullarda ama bunlar hepsi emekli. O vakit yoktu.
Ha, o zaman yoktu.
O zaman yoktu ama şimdi şu anda var.
Komünizm zamanında mı daha iyiydi Gagavuzlar, şimdi mi?
E, o zaman daha iyiydi. Bize daha iyiydi.
Gagavuzya'nın en değerli öğretmenleriyle, en eskimeyen öğretmenleriyle beraberiz. Yolda geçerken karşılaşmış olduk. Bu güzel anı da bu şekilde onlarla beraber yaşamış olduk. Hepsine huzurlu, sağlıklı ömürler diliyorum. Bizim Türkiye'de büyüklerin ellerinden öperler ve hepinizin değerli hocalarım olarak hepinizin ellerinden öpüyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Türkiye selam.
Selam.
Aleykümselam. Tamam, iyi günler. Gagavuzya'da Volkaneş'teyiz. Şimdi burada bir okulun önündeyiz. Okulumuzun müdürü Gagavuz. İsminiz neydi?
Larisa Bozbey.
Bozbey. Familya ismi Bozbey. Siz
Familyam Onofre, adım Dora.
ne öğretmenisiniz?
Gagavuz dili.
Gagavuz dili öğretmenisiniz.
Evet, da.
Gagavuz diliyle Türkçe nasıl birbirine yakınlığı?
Onlar bir, bir köklerimiz bizim. Bizim de Gagavuz dili en yakın bize Türk dili, Azerbaycan dili, da hem Tatar dili.
Buraya nereden gelmişsiniz?
Önce biz gelmişik Orta Asya'dan, biz geliriz İstanbul, Konstantinopol'e. Biz de orada sayılır, hani kabul etmişik Hristiyanlığı. Da sonra gitmişik Balkanlara.
Dora Hanım, şimdi Balkanlardan buraya geliş ne zaman oldu?
on yedinci asir, o olmuş üç dalga. on ikinci asir, on sekizinci asir, bin yedi yüz on ikinci yılda. Göçmenlik başlamış Ülen tarafından merkeze doğru, Komrat'a doğru. Ve Komrat'a alarsaydık, Komrat kuruldu bin yedi yüz seksen dokuzuncu yılda. Valkaneş bin yedi yüz on ikinci yılda. Bizde var Gagavuz halk türküsü Çekirge. Çekirgeyi aladım, Edirne'ye yolladım. Gagavuz halk türküsünde ne andan çıkar kasaba Edirne. Çünkü biz ne zamansa orada bulunmuşuk.
Okulun müdürüsünüz.
Da.
Burada kaç tane öğrenciniz var?
sekiz yüz altmış, altmış altı.
Burada Gagavuz öğrenciler ne kadar? O sekiz yüz kişinin kaç tanesi Gagavuz?
yetmiş procent Gagavuz.
Ha, yüzde yetmişi Gagavuz yani.
Evet.
A kalanları başka devletlerden. Bulga, Bulgar, Ukra, Ukra, это, Lezgin, Mordvinцы, çok çok народности var.
Gittiydim iki kere üüredici olarak Gagavuz dilinde Türkiye. Bizi üreticileri çok güzel karşıladılar, kan kardeşler, güzel programa kurdular. Biz sonra konser gösterdik kendi adetlerimizi, kendi kültürümüzü.
Mesela en çok etkilendiğin şey ne oldu Türkiye'ye gittiğinde?
Ki Ayasofya, ama o zaman o da bir nesne gibiydi.
Müze.
Da, o zaman o müze olarak çok şaştırdı beni. Bize anlattılar ki Fatih açan gelmiş, söylemiş. Yandan İstanbul, İslam bu. Orada varmış mozaika, Hristiyan mozaikası. O demiş, olmaz bunu kırma, olmaz. Hani her bir halkın kültürasına lazım saygı gütmeye.
Yani Fatih orayı fetheden, alan insan bile orada Hristiyanların o sembollerine dokunmamış.
Da.
Çocuklar burada Gagavuzcayı seçmeli dil olarak mı öğreniyorlar yoksa zorunlu olarak mı?
Yok, Dil seçmeli, hepsi öğrenirler, zorunlu olarak ne diyorsunuz.
Hepsi mi öğreniyor?
O programda var bu predmet, onu mutlaka lazım hepsi öğrensin. Yazık ama bizim uşaklar pek olarak da bu e, okul, Rus okulu da uşaklar daha çok Rusça laf ederler.
Gagavuzya'da siz kendinizi Moldovalı mı hissediyorsunuz yoksa ayrı bir ülke olarak mı hissediyorsunuz?
Yok, biz e, söyleriz öyle, bizim büyük vatanımız Moldova, küçük vatanımız Gagavuzya. Ayırım, ayırmıyoruz biz kendimizi Moldova'yla. O bizim vatanımız.
Türkiye'deki insanlar için en ilginç olan şey Gagavuzların Hristiyan olması.
Çünkü normalde Türklerin Hepsi Müslüman ama Gagavuzlar Hristiyanlar.
Hepsi Müslüman.
Mesela bu şekilde dinin farklı olması sizde bir farklılık hissettiriyor mu?
Bir şey bunda kötü bir şey yok. Her bir halk kendi dinini lazım kullansın. Nice ben söylerim, Allah o bir, değil mi? Allah yaşasın bizim canımızda. Çünkü yani ne o Allah, o sevda, yaşamaya, insanlara fark etmez. An, an, Hristiyan mı olsa, Müslüman mı? En önemli olsun insan. Dizi, sedef, e, sedef boncuk var mı sizde?
Evet, evet.
Boncuk. E, her bir halk kendi içerisinde farklı, kendi içerisinde meraklı. Da ne var bunda? Açan var çok halklar. Sadece anlaşmak olsun, dostlukta yaşasınlar. Bu kadar sayarım.
Ama dikkat ettim mesela Romenler Dumnezeu diyorlar. Ama siz Allah diyorsunuz.
Da, çünkü Türk bizim dilimiz, Gagavuz dilimiz. Nasıl size öyle kaldı, öyle kaldı. Makar ki biz Hristiyanız ama Allah, nicä Türkçe Allah biz de.
Siz Moldova'nın bir parçasısınız. Şimdi dediniz Türk dünyasının da bir parçasıyız. Hangi parça daha yakın size?
Bana gelir ani bu soruş birazcık diil dooru. <laughs> Neçin ki ani en önemli ani sän kendini raat duyarsın. Bän gittim Türkiyeyä, bän kendimi raat duyarım. Bän Moldovada bulunêrım. Bu benim topraam, vatanım. Genä kendimi raat duyarım.
İkisi de güzel.
Hepsi dä gözäl, evet, dooru.
Türkiye'nin buraya nasıl bir desteği oluyor?
E, açan bizä avtonomiya verildi, o zaman Süleyman Demirel geldi da onun sözü en önemliydi. Açan geldi Demirel, Süleyman Demirel dä söledi, ani bu bizim kan kardaşlarımız, da onnar lääzım ilerletsinnär kendi dilini. O üzdän onnara lääzım avtonomiya. Onu sesledilär da büündän büün bizdä bu avtonomiyamız bizim var.
Gagavuzların sayısı ne kadar?
Biz bileriz, ani yakın yüz elli bin gagauz. Şindi gagauzlar pek çoyu var Amerikada da, Evropada da, daalıştılar.
Biraz da kültürünüzden konuşmak istiyorum ben. Ne tür adetleriniz var?
Gagauziyanın var üç büük milli yortusu: Kasım, Hederlez hem dä Gagauz avtonomiyanın kurulması.
Hıdrellez'i anladım da diğerlerini anlamadım.
E, Kasım sizdä dä yok mu?
Kasım? Evet, Kasım var. Biz ay var. Kız Kasım ayı var.
Kasım, bizdä dä Kasım ayı, noyabri, Kasım ayı.
Bayram mı yapıyorsunuz?
Bayram, evet, evet. Kesiler e, koyun, e, veriler. E,
Kurban Bayramı gibi bir şey.
Kurban Bayramı, evet, evet, bizdä dä bu var.
Her, ama her Kasım'da yapılıyor.
Bulgur yapêrız her yılın Kasım sekizindä.
Hı.
Hederlezdä at yarışmaları olêr. Kasımda kesiler e, koyun, yapılêr kavurma. Kavurma var mı sizdä kavurma?
Kavurma var ama buranın kavurması çok güzelmiş. Buraya gelmeden önce duydum onu.
En gözäl kavurması.
Nasıl yapıyorsunuz kavurmayı?
Bir büük çüvendä kaynadêrlar koyun lok, lokmasını. Dumati koyulêr, Karabiber koyulur.
Kemikten ayrılıyor.
Kendisi, kendisi.
Evet, da.
O çok vakit koku, kokuyu parça parçaya.
Kendisi ayrılır. Sonra onu e, bir kiyada koyuyorlar. Da sararlar onu sucuk gibi bir şey değil.
Hmm.
Oluyor suuk kavurma.
Kavurmadan başka ne var?
Bulgur yapılır. Sarma. Sarma da sizde var. Bizde de var sarma.
Gözleme.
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 Da, da, da yapılır.
Pide.
Da.
Gözlemeyi nasıl yaparsınız?
Bizim daha küçük tombarlak. Doldurêrsın ya peynirle ya yeşimlikle kap, kapadısın, kavurırsın. Oloyda nasıl demek?
O zaman sizinki biraz daha şu börek diyorlar. Tatarların şu börekleri var. Ona benziyor.
Da, da ama onlar yapılır.
Yağda onlar kızartıyorlar. Siz yağda mı kızartıyorsunuz?
Biz de, biz de yağda kızardık.
Tamam. Normal gözleme Türkiye'de saç üzerinde olur. Bir türkü var mı bildiğiniz?
Bilirim Gagavuz.
Bir söyleseniz yani.
Siz onu bilirsiniz öyle. Varınca çalayım onu. Oglan, oglan, yalabık çoban. Oglan, oglan, yalabık çoban. Elim yaptı saçımdan sana bir yorgan. Ne güzel olan yalabık çoban. Elim yaptı saçımdan sana bir yorgan. Ne güzel olan yalabık çoban. Oğlanın evi sarı samandan. Oğlanın evi sarı samandan. İçine de girilmez toz dumandan. Ne güzel olan yalabık çoban. İçine de girilmez toz dumandan. Ne güzel olan yalabık çoban. O uzun bir türkü, tam çalayım. <laughs>
Çok güzel ya.
Ye ye yetti yetti yetti.
Harikasınız.
Var, var daha güzel bizde e, türkü.
Harikasınız.
Ay çekirge, çekirge, sivri butlu çekirge, çekirgeyi naladım, Edirne'ye yolladım. Beş para verdim yeline, tuz sabun alsın geline. Tuz sabun almamış geline, bir lüle almış kendine. Ay çekirge, çekirge, sivri butlu çekirge.
Peki burada mesela oyunlarınız var mı? Özel oyunlarınız var mı? Orta oyunları gibi böyle.
Kadınca, kadınca bizde var oyun. E, oynuyoruz açan e, kadın laftan e, orada önemli karı kadın, kadın.
Evet, kadın, evet kadın.
Kadın o güzel oynuyor. E, oğlan da adam dolayan da onun böyle böyle türlü türlü hareketler yapıyor. <laughs> Da, da böyle öyle öyle yapar.
Kur yapıyor. Başka böyle özel bir oyununuz var mı?
Başka horu var. Böyle tutunarız kol kola da götürüyoruz horuyu.
Dile, dile,
Yok değil öyle. Böyle,
Nasıl?
teble.
böyle, böyle, böyle de.
<laughs> Böyle mi?
Da, da, da. Ama bir büyük alay yap, yapıyoruz da öyle oynuyoruz. Çok güzel gene. Padişah oturarmış kapının önünde. Yanında da bir kilim üstünde bir tuyan, besli e, eşek. Bu vakit padiş, e, Nasreddin geçermiş de dermiş. Ya ne güzel eşek. Yazık, gayet laf etmeye becermiyor.
Padişah da dermiş, sen var nicä onu üüredäsin lafetmää? O dermiş, var nicä, ama buna lääzım vakıt, on yıl. Bän kayılım, bän sana vereyim altın para, sade üüret benim eşeemi lafetmää. Geler Nastradin evä, getirer altınları, karısı der, ne anda sen bu altınları aldın, sen kimi, kimdän ne bir şey çaldın, soydun? Karı, hiç korkma, ben üüredecäm padişahın eşeeni lafetmää. Sen ne be eşeği varınca üüretmää lafetmää mi ne? Ama on yılın içindä ya padişah ölecek ya da eşek geberecek. <laughs> Anladınız mı?
on yıl tabii. Demek ki Nasreddin Hoca sadece Müslüman dünyanın, Müslüman Türk dünyasının değil, bütün Türk dünyasının bir değeri.
Bütün Türk dünyasının, evet, ne için ben diyorum, hani bizde çok çok dastanlar sizde var. Garip Kamber, değil mi?
Destanlar.
Oğuzname, dastanlar. Bizde de o dastanlar var. Çünkü istoriyamız bir ne zamansa çekilmiş. Ama sonra açan oldu ki bu Orta Aziyadan hepsi halklar başladı ayrılma ayrılma. Biz de Gagavuzlar, bizim, bizim adımız evvelki e, Oguzlar. Gagavuz biz sorun. Hak Oguz, ondan değişti, sonra oldu Gagavuz.
Peki burada Moldovalılardan, Türk olduğunuzdan dolayı bir ayrımcılığa uğradığınız oluyor mu? Yani farklı görüldüğünüz, ötekileştirdiğiniz oluyor mu?
Yok. Onlar sesirgenlerler bizi. Hepsini yaparlar ki Gagavuz dili ilerlesin. Verirler kolaylık. Olimpiadalar bizde olur Gagavuz dilindä. Respublika olimpiadalar geçer Kişinövda. Bizim kadınlar evleniyorlar Türklere. Gelirler bize, burada yaşarlar. Bir adam geldi dedi, ben çok beğendim burasını. Bizde sizde var çok toprak, o beğenir işlemeye toprağı.
Doğru mu anladım? Türkiye'den özellikle baylar gelip burada Gagavuz kızlarıyla evleniyorlar.
Evleniyorlar, burada da kalıyorlar.
Burada kalıyorlar.
<laughs> Da, da, da. Var. Artık diyelim adam bir kırktan sonra yaşında teblet etti. Angısının hani var artık çalıştı adam. Şimdi burada ister, beğenirler burasını.
Ha, emekliliğini gelip burada bir Gagavuz hanımefendiyle evlenerek burada yaşayarak devam ettiriyorlar.
Ama
Türkiye'dekilere ne mesaj vermek istersiniz?
Devletinizde rahatlık olsun, usluluk olsun, anlaşmak olsun. Ee, e, da nice de her zaman bizi sayardınız kan kardeşler, her zaman öyle biz sizi seviyoruz. Ee, büyük selamlar size yollarız. Bu kadar. Sağ olunuz.
Çok teşekkür ederim.
Var olunuz.
Gerçekten çok güzel bir sohbet oldu. Ben de size sağlık diliyorum. Buradan mutlu yaşayasınız.
Sizin sözleriniz Allah'ın kulağına da hepsici olsun, nice diyorsunuz.
Allah hepsini duysun diyorsunuz.
Duysun, da, da, duysun hepsini Allah.
Amin diyelim biz de. Türkler de biz birbirimizi çok iyi anlıyoruz.
Da.
Gerçekten çok güzel konuşuyoruz.
Sağ olunuz.
Yani bugün belki bunu izleyecek olan insanlar Gagavuzca'nın Hatta Türkçenin belki daha da öz hali olduğuna kanaat getireceklerdir. Çok güzel konuştunuz. Çok öz bir Türkçe, güzel bir Türkçe.
Saa olunuz. Yaşasın Türk dünnäsı. Biz dä onnarlan beraber e, her zaman te bu sıcaklıı duyalım. Ani biz, bizim köklerimiz bir. Ne, ne dä demesinnär. İstoriya, türlü olaylar istoriyada olêr. Ama ani bizim köklerimiz bir, da bu baalantı kayıp olmasın bir zamanda. Ne dä olmasın.
Çok güzel söylediniz. Hatta programımızın kapanışını bile yaptınız diyebilirim. Çok güzel şeyler söyledi Dana Hanım. Yani önce Hristiyan, Müslüman olmaktan önce insan olmak lazım dedi. Ve bizim kök değerlerimiz aynı. Bu değerlerimizi beraberce koruyalım dedi. Çok da güzel söyledi. Evet, bu kadar güzel bir muhabbetten sonra programı daha devam ettirmeye gerek yok. Programımızı bu hoş muhabbetle kapatıyoruz. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Dünya Alem, hoşça kalın.